Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Lebalep kongreler, kalabalık cenazeler vesaire virüsün yayılmasına katkıda bulunan iktidar icraatları dururken helalleşme biraz geç kalmış bir şey. Önce bir öz eleştiri yapmaları lazım. Yani birinin çıkıp ya biz lebalep kongreleri yaparak yanlış yaptık gibi bir öz eleştiri yapması lazım. Virüsü bu kadar yaymaya katkıda bulundular. İkincisi o meselede biraz da o 5 müteahhitle helalleşseler, onların paralarını kesseler, hani onlar fedakarlık yapsa, Sayın Cumhurbaşkanı biraz da o 5 müteahhitle helalleşse. Uzun süre Cumhurbaşkanı ülkenin bu gerçekleri hakkında bilgisi yokmuş gibi konuştu. Yani esnaf mesela dükkanlar kapalı değil demişti bir ara, hatırlar mısın?
Evet.
Halbuki bir sürü dükkanın önünde kepenk vardı. Uzatmayayım. Yani netice itibariyle helalleşmek için helalleşmek iyidir ama insanların ödediği ağır bedeller dururken öz eleştiri yapmadan helalleşmek doğru değil yani. Bence önce Cumhurbaşkanı'nın salgınla mücadeledeki başarısızlıklar konusunda bir öz eleştiri yapması lazım. Yani yeterince hibe yardımı yapamadık, mağdur olanları hani yanında olamadık yeterince, krediyle idare etmeye çalıştık. Yani borcun üstüne borç ekledik. Böyle bir yönetim olmaz. Önce onun öz eleştirisini yapması lazım. Mesela o konuda da yani sen de ben gelmeden önce onu anlatıyordun. Yani niye bugün ya da yarın Bakanlar Kurulu toplanmıyor da pazartesi insanlar ne olacağını bilmiyor?
Bu kadar Deniz abi ne kadar zor olabilir?
Evet.
Hani bir tavsiye kararının üzerine karar alınıyorsa.
Evet, yani bir araya gelmeye de gerek yok. Herkes olduğu yerden bağlanır. Zoom toplantısı yaparlar. Karar alırlar. Akşam da açıklarlar. Yarın okul var ya da yok. Yarın restoranlar açabilecek ya da açamayacak. Yani şimdi insanlar bir belirsizlik içinde bir 3 seferdir aynı şey oluyor. Yani verilen tarihe Bakanlar Kurulu konuluyor. Milli Eğitim Bakanı'nı hatırlasana.
Evet.
Okullar yarın açıklanacak dendi. Sonra hayır açıklanmayacak. Bir gün sonra açılmayacak. Bir gün sonra açılacak dendi. Kötü yönetildi yani.
Önceden bir tarih konuşuluyor. Şimdi Milli Eğitim Bakanı ile Sağlık Bakanlığı arasında bir koordinasyonsuzluk var o zaman. Sağlık Bakanlığı aşıyı getirecek, Milli Eğitim Bakanlığı bu aşı listesini ekletecek, öğretmenleri aşılayacak ki okullar açılacak.
Tabii. Her bakanlık arasında koordinasyon sorunu var. Yani karar alırken Tarım Bakanlığı ağırlığını koysaydı biz bu hallerde yaşanan olayı yaşar mıydık? İnsanlar domatesi, işte salatalığı dökmek zorunda kalır mıydı? Orada da koordinasyonsuzluk var. Kötü yönetildi. Ağır bedeller ödendi. Şimdi o bedellerin helalliği isteniyor ama önce bir öz eleştiri yapması lazım. Yanlış yaptık diye. İkincisi bu mafya işi biraz yani Türkiye'nin görüntüsü itibariyle çok üzücü bir durum. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Derhal yargının devreye girmesi lazım. Ben üzülüyorum yani İçişleri Bakanı'nın da bir mafya lideriyle birlikte anılması, isminin anılması üzücü bir durum. Yani onunla polemiğe girmek zorunda kalması Türkiye açısından üzücü bir durum. Ya biri devleti temsil ediyor, öbürü mafya. Yani suç örgütü lideri. Herkesin de tavrını ülkeyi yönetenlerden, devletten yana koyması lazım. Ama devletin de gereğini yapması lazım. Yani mafyayla müttefik olunmaz. Benim bu işe bakışım bu. AK Parti oldu. Şimdi mücadele etmek zorunda kalıyor. Sedat Peker mitingler düzenleyip muhalefete saydırırken kimse senin konuşmana gerek yok, devlet buradadır demedi. Şimdi ama ne diyorlar İlker? Yani işte Mehmet Ağar diyor ki biz olmasak Marina'ya mafya çökerdi diyor.
Pislik pespaye, o cümleler kuruluyor şimdi.
Sayın Bakan ne diyor? Biz Libya'ya çökenlere de Karabağ'a çökenlere de izin vermedik. Bir marinaya çöktürmeyiz gibi bir açıklama yaptı. Bunu bundan 1,5-2 sene önce mitinglerde devlet dara düşerse biz buradayız dediğinde Sedat Peker sana ihtiyacımız yok demeleri lazımdı ama sırtını sıvazladılar. Yani devlet onunla müttefik oldu. Şimdi muhalefetin buradaki bence tavrı şöyle olmalı ki öyle zaten. Bir, mecliste araştırma komisyonu kurulsun. İki, yargı harekete geçsin. Gereğini yapsın yargı. Savcılar konuşsun yani. Savcılar dosyalarıyla konuşsun. Biz de bu gerçekten bu çirkin manzaradan kurtulalım. Zaten Türkiye yeterince sıkıntıda. Bir de mafya babalarının böyle boy boy açıklamalarıyla uyanıyoruz. Ne gerek var? Üçüncü meselede hakikaten akıl tutulması yaşanıyor. Ben yani dün biraz araştırdım. Turizm Geliştirme Ajansı'nın yaptığı bir videoymuş. Tanıtım çalışmasıymış. Orada da biliyorsun turizmciler var. Yani masraflarını da turizmciler karşılıyor. Biraz iş odaklı yaklaşmışlar. İnsanı unutmuşlar. Bundan daha büyük bir akıl tutulması olmaz. Yani Türkiye'de milyonlarca insan aşılanmamışken turizm çalışanlarına ben aşılandım diye maske takıp sonra zevk al. Zaten hani sokağa çıkma yasaklarında turistler yollarda gezerken biz pencereden bakar olmuştuk. Bu zaten insanları gerçekten üzmüştü. Yani onun acısı vardı. Bir de bunu onun üstüne hani siz eğlenin ben aşılıyım gibi bir maskeyle çıkmaları saçma sapan bir şey oldu. Zaten Turizm Bakanı da anladığım kadarıyla videoyu görür görmez çekin bunu diye talimat vermiş.
Turizm Bakanı'nın bilgisi dahilinde değil mi bu video?
Bilmiyorum ama izlediğinde herhalde çünkü 2 saatte çekildi yani. Hani bir 10 saat kalsa anlardım da muhtemelen görür görmez çekin bunu dedi.
Yani haberi olur olmaz.
Hemen de çektiler. Yanlıştı yani gidip Katar Hava Yolları'nın bizim uçağımızda çalışan herkes aşılıdır, güvenle binebilirsiniz reklamına benzemiş yani.